Bir şey söyleme. Söyleyecek bir şey kalmadı ki. Biliyor musun sanki sırtında beton taşıyordu. Yüreğime iğneler batıyordu. Bu kız seni bir daha üzecek diye aklım çıktı. <laughs> Kıyamam size ya. Ne kadar tatlısınız. Aman tatsızlık da çok şükür hallettik. Ben kendime kahve yapacağım. Siz de içer misiniz? Aa içmez olur muyuz hiç? Değil mi ha? ha? Kahve? Ha. Ee, yok ben istemiyorum anne. Size afiyet olsun. Peki. Peki canım. Hadi, Hadi, Hadi. gel olsaymış. Verme be! İsteyen mi var? Verme! Ne yapıyorsun be? Önüne baksana! Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun? Dünya sizin etrafınızda dönüyor değil mi? Var ya hepiniz aynısınız. Ama anneleriniz yapıyor işte sizi böyle. Aman oğlum! Canım oğlum! Diye diye hepiniz böyle şımartılıyorsunuz. Eşek kadar oluyorsunuz. Hala onların ağzının içine bakıyorsunuz. Onlardan bir aferin alma peşindesiniz. Tamam hanımefendi, özür dilerim. Buyurun geçin. Geçmeyeceğim. Anladın mı? Geçmeyeceğim. O kadar kolay değil. Bana hesap verecek. Annemi bari karıştırmasaydın. Annemi niye karıştırıyorsun? Demek Pelin o kızmış, öyle mi? Ya. Yılan gibi süzülüp girdi araya gördüm. ...ben yani böyle yüzsüz birini görmedim. Hayır, hadi geliyorsun. Sen Sinan'ın yüzüne nasıl bakıyorsun? <laughs> ya... ...ya Allah'tan Sinan benim içimi rahatlattı. Yani Melia teyze, bence sen öyle hemen rahatlama. Sonuçta Sinan bile bile yanına almış onu. Yok, yok. Benim oğlum öyle boş konuşmaz. On tane kalbim olsa... ...birini bile vermem dedi. Ee, hadi bakalım. Artık biraz da iş sana düşüyor. Bak yavrum. Her gün, her saat birliktesiniz. Aç biraz gözünü. Erkek kısmı öyle boş bırakmaya gelmez. Yani doğru söylüyorsun ama ben hiç anlamıyorum böyle işleri. ya aklım kurtla pek çalışmıyor. Ya artık çalışsın. Ha? <laughs> Neyin var senin? Ya annem Pelin'i öğrenmiş işte onunla. Ya Sinan, Melia teyzeden önce de böyleydin sen. Ceyda ile bir yere gittin geldin böyle oldu. Ne oluyor abi? Yok bir şey abi. Eğer ben seni şu kadarcık tanıyorsam var bir şey abi. Ne oluyor anlatsana ya? Sen iyisin, ben kötüyüm. Sen mükemmelsin. Ben şımarık zengin çocuğuyum. Sen kimseyi incitmezsin. Ben bencilin tekiyim değil mi? Neye sinirlendim bilmiyorum ama... ...kendine gel. Sana sinirlendim. Senin hoyratlığına... ...senin o asla bitmeyen öfkene... Pelin bağırma ne yapmaya çalışıyorsun? Ya da hangi kabahatini bastırmaya çalışıyorsun bilmiyorum ama... ...umrumda değilsin. Umrumda olmadığımı biliyorum. Güzel. O zaman sakin ol. Sesini daha fazla yükseltme. Ve git buradan. Sinan ben o hata yaptığımda gençtim. Canını çok yaktığımı yıllar sonra anladım. Ama bu yaşında bana aynı şeyi yaşatmaya çalışmanı anlayamıyorum. Prensesimiz yine neye üzülmüş acaba? Bir tanem işler beni bekler. Hadi yavrum. Tamam. Hadi canım benim. Acaba kim kırmış o narin, o çok değerli kalbini? kalbini kırarım. Yapma. Kırdım bile. Sadece aynalara değil. Biraz da içine bak Sinan. Bana olan öfken seni çok kötü bir adam yapıyor. Kötü olma. Kötü olma Sinan. Ne yapıyorsun ya? Bırak kolumu. Mayalı giyseydin, böyle kazakla pantolonla falan hiç de dolmaz söyleyeyim. Ayrıca mevsimi de değil. Sen, sen kimsin ya? Nereden çıktın? Karışma içime. O geçti artık, karıştım. Şimdi sen buradan atlayıp ölmek istediğine göre... ...demek ki yüzme bilmiyorsun, öyle mi? Evet. Ama bu seni ilgilendirmez. Beni engelleyemeyeceksin. Eğer sen atlarsan arkandan atlarım. Seni kurtarmaya çalışırım. İrisin. Ayrıca yüzme bilmediğin için panik yaparsın. İkimiz de birlikte ölürüz. Hayır, sevgili falan olsak neyse çünkü... ...genç çift sarılarak öldü gibi saçma sapan romantik konu başlıklarına sebep oluruz. Ve öyle bir durumumuz yok. Ayrıca ben daha ölmek istemiyorum. Yani daha yapacak çok acayip şeylerim var. Mesela Vietnam'a hiç gitmedim. Honduras'ı inanılmaz merak ediyorum. Sana belki birazcık tuhaf gelecek ama... ...Trans Sibirya ekspresi o efsanevi yolculuğu da daha yapmadım. Bunun dışında bütün ülkeleri gezdin mi? Bak, hala merak ediyorsun. Demek ki seni hayata bağlayan damarların hepsi tamamen kopmamış. İstersen daha sakin bir yere gidip sohbetimize devam edebiliriz. Hayır, karışma içime. Tamam. İnatçıyım diyorsun yani, öyle mi? Memnun oldum, ben de rüzgar. Ölmene izin vermeyeceğim, tamam mı? Elini görüyorum ve arttırıyorum. Öyle atlanılmaz, böyle atlanır var bende de. Ne yapıyorsun be, manyak mısın? <laughs> Üstad da içi der ki, insanın insanla savaşı söyleyecek lafı kalmadığı zaman başlar. Senin söyleyecek daha çok fazla sözün var bu hayata. Sözlerini bir nefes gibi geri üfleyeceğim sana, göreceksin. senin o elini kırarım ben. Anne dur! Anne sakın! Sakın! Şu an çok sinirli ve istediği de tam olarak bu. Sakın yapma. Ne işi var bu kızın senin etrafında? Ha? Niye hala buralarda dolanıyor? Neden sana vurmaya kalkıştı o? Söyleyecek bir sözü kalmadığı için. Üzerine gidip daha fazla daraltmayalım nefesini. Başlatma onun sözünden de nefesinden de. Ben söyleyeceğimi söyledim. O kızı senin etrafında görmeyeceğim. Eğer onu buralarda görmeye devam edersem, beni vaktinden önce göndersin öbür tarafa. Aşk olsun ya o nasıl laf? Anne, bu mesele bitti diyorum sana. İnan bana, bitti. Sana neden elini çabuk tut diyorum anladın mı? Kızın üstelik çirkefine çatmış durumdayız. Görüyorsun işte. Evladım git diyor. Bu hala ısrarla başında. İstenmiyor olmasına rağmen buraya geliyor. Bir de üstüne üstlük saldırıyor çocuğuma. Sen dur. <laughs>